Televizyonu seyredeceksiniz, seyredeceksiniz, olur olmaz programlara bakacaksınız, bakacaksınız saatlerce, ondan sonra kalkacaksınız, yatsı namazı kılacaksınız ve o namazda da huzur bulacaksınız. Mümkün mü Allah aşkına? Mümkün değil. Mümkün değil. Dedikodudan uzak, vesveseden uzak, gıybetten uzak, kötü şeylerden uzak. Yani ama tabii devamlı ibadet içinde olun, onu da demiyorum. Onu da demiyorum. Dünya işlerini de bırakmayacağız. Ticaretimizle meşgul olacağız, işimizi yerine getireceğiz. Tamam efendim, mesela hanım kardeşlerimiz evlerindeki işlerini yapacaklar, temizliklerini yapacaklar, ne bileyim yemeklerini yapacaklar, akşama hazırlık yapacaklar, eşlerine ve çocuklarına hazırlanacaklar. Elbette, elbette, elbette tabii olacak dünya işlerinde. Dünyanın işlerinin de mamur olması lazım. Ama bu arada mümkün olduğu kadar kalbimizi Allah ile meşgul edeceğiz.